Merhabalar. Yeni videoma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı, güzel bir gün diliyorum. Bugün günlerden cuma. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Allah gönlümüze göre versin. Gönlümüzdeki bütün dualarımızı kabul eylesin inşallah. Bugün videomu başlatmakta biraz geç kaldım. Kahvaltılarımızı bizler yaptık. Oğullarımla beraber kahvelerimizi oturup içeceğiz inşallah. O zaman ne diyoruz? Bizlere afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, yemeklerimi yaptım. Ee, kıymalı yumurtayı, bir tek yumurtası kaldı. Yumurtasını kırdım. Çırpılıp üzerine dökülecek kaldı. Eşimi bekliyorum. Eşim geldiği zaman hemen yumurtasını da üzerine dökeceğim. Sıcak sıcak afiyetle yiyeceğiz inşallah. O yüzden şimdi dökmeyeceğim. Şöyle kapağını kapatayım. Hatta altını da kapatayım. Birazdan gelir zaten eşim de. Saat altı buçuğa geliyor çünkü. Şöyle çorbam da oldu. Çorbam da pişti arkadaşlar. Cacığım da hazır. Makarnam da var. Bugün yapmıştım makarnayı. Onu çekmeyi unuttum. Yani bildiğiniz sıradan makarna. O yüzden onu çekmedim. Bu akşamlık menümüz böyle arkadaşlar. Allah sofralarımıza bereket versin inşallah. Çırptın mı?
Koydum koydum, onu şimdi koydum. Gel. Hı hı, karıştır. Bir elinle tut. Kıymayı ve sebzeleri yapması benden. Yumurtaları kırması tabii ki yine Mert Kerim'den. Evet. Çok lezzetli oldu. Mert Kerim'in eli de değdiği için daha da lezzetli oldu. Tamamdır anneciğim o. Altını kapatalım. İyice yaydır her tarafını. İyice. Heh. Bastırma fazla. Heh. Babamız da geldi. Şimdi sofrayı hazırlayacağız birlikte. Sonra afiyetle yemeğimizi yiyeceğiz. Hadi bize afiyet olsun. Bizler yemeklerimizi yedik. Şöyle çay hazırlığı yaptım. Çayımızı dökeceğim. Ondan sonra afiyetle oturup çayımızı içeceğiz inşallah. Hem de sizinle de sohbet etmek istedim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl geçti gününüz? Cumanız tekrardan mübarek olsun. Vallahi benim yoğun geçti her zamanki gibi. Ev hanımı olup da sürekli evde olup da günlerimizin yoğun geçmemesi imkansız kesinlikle. <laughs> Çocuklar yemek yediler. Mert Kerim hemen derse oturdu. Test çözmeye başladı. Daha doğrusu başlamıştı da yemek molası verdiği için yeniden yemek yedikten sonra tekrardan gitti. Testini test çözmeye devam ediyor şu anda. İbrahim'in de e, Mart'ta biliyorsunuz Mart ayında okullar yüz yüze açılıyor. Eğer son dakika tekrardan karar değiştirilmezse.
Yüz yüze okullar açılıyor ve açıldığı hafta İbrahimlerin sınavları başlıyormuş. O yüzden bugünden başladı çalışmaya. Konuları falan da söylemiş öğretmenleri. Ee, onları işte çalışmaya başladı bugün. Mert Kerim de aynı şekilde L G S'ye hazırlanıyor. Ee, onun için çalışmalar yapıyor. Ve okulum için harç ücretleri yatırma zamanı bu hafta başladı. Ee, yirmi beşine kadar sanırım. Evet, yirmi beşine kadar. üç dersim kaldı. üç dersten gireceğim Allah nasip ederse. Eğer onlardan geçersem, geçen dönemdeki yani güz döneminden bir dersim kaldı maalesef. Ondan geçemedim. dört dersten girmiştim. Bir dersten geçememiştim. O dersimi de yaz okuluna bıraktım. Mecbur, çünkü güz dönemindeki dersler bahar döneminde alınmıyor. Anca yaz okulunda alabilirim. Yaz okulunda eğer bu bahar dönemindeki üç dersimden geçersem sadece o bir dersim kalıyor. Allah nasip ederse yaz okulundan da onu da verirsem ve okulumu bitirmiş oluyorum. Mezun olmuş oluyorum anlayacağınız arkadaşlar. İnşallah. Ee, hani bir söz var ya, yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim diye. <laughs> Benim de o misal. Gerçekten çok emek ettim. Ee, inşallah emeklerimin karşılığını alabilirim bu sene. Ve e, derslerimin hepsini verebilirim. Mezun olabilirim inşallah. Eylül ayına kadar tamamen bitirmek istiyorum. Çünkü Eylül ayında, e, Ağustos'un sonunda, daha doğrusu Ağustos'un yirmisinden sonra e, başvurular başlıyor. O yüzden e, o zamana kadar mezun olmak istiyorum Allah nasip ederse. En azından ücretli öğretmenlik olarak atanabilirim diye umut ediyorum. E, çünkü ben bu sene için e, talepte bulunmuştum. Hani çok az dersim kaldı diye. Ama e, en azından iki yıllık üniversiteyi bitirmek gerekiyor falan dediler. O yüzden e, bu sene olmadı. E, her şeyin hayırlısı diyelim artık. Allah hakkımızda hayırlısı nasip etsin inşallah. E, çaylarımı döktüm, soğutmadan içeriye götüreyim. Çocuklarım istemediler, onlar e, başka içecek aldılar. Soğuk içecek aldılar, götürdüler. Böyle e, çekirdek falan aldılar yanlarına. Hem atıştırıp hem soğuk içeceklerini içmek istediler. Çay istemediler. O yüzden onlara dökmedim. Anneme, yani kayınvalideme, eşime ve kendime döktüm. E, bunları soğutmadan ben şimdi götüreyim içeriye. Afiyetle yiyelim inşallah. Afiyetle içelim. Bu akşam dizimiz var. Benim zaten haftada iki gün sürekli takip ettiğim dizim var. Ee, aslında bir, birkaç dizi var da eşimle, e, eşimin sevdiği dizilerle çakıştığı için günleri, o yüzden izleyemiyorum. Çocukların odasındaki televizyondan da izlemek yalnız başıma da istemiyorum. Bir, bir kere izlemiştim. Yalnız olduğum için istemedim.
O yüzden eşimin izlediği e, diziler olduğu zaman ben alıyorum telefonumu elime, odama geçiyorum. Hem videomu düzenliyorum hem de siz değerli arkadaşlarımın videolarını izleyerek sizlere destekte bulunuyorum. Öyle arkadaşlarım. Yine lafı çok uzattım. Ben konuşmayı çok seviyorum. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur konuşmamdan. Eğer sıkılıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ona göre ben konuşmamı kısa tutmaya çalışırım. Ben işte e, konuşmayı çok sevdiğim için e, yüz yüze hani böyle yüzümü göstererek e, konuşmamayı tercih ediyorum. Hani yüzümü göstermeden sadece e, işe odaklandığım zaman daha çabuk ilerliyor. İşlerimi daha çok yapıyorum ama böyle yüz yüze olduğu zaman <laughs> konuşmaktan da geri kalamıyorum maalesef. O yüzden e, yani eğer çok konuştuysam, başınızı şişirdiysem affola. Evet arkadaşlar, şimdi e, çaylarımı götüreyim. Dediğim gibi biz afiyetle içelim. Ben hem de burada videomu sonlandırayım istiyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın.